Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Yaklaşık 6 yıldır aşk yaşayan oyuncu çift Çağatay Ulusoy ile Duygu Sarışın geçtiğimiz günlerde sosyal medyadan birbirlerini takip etmeyi bırakarak ayrıldıklarının sinyalini vermişti. Ardından Ulusoy'un bir mekanda meslektaşı İlkin Tüfekçi ile sarmaş dolaş eğlendiği öne sürüldü. İkilinin arasında neler olduğu merak edilirken Tüfekçi'nin yaptığı bir paylaşım aşk iddialarını güçlendirdi. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.